Herkese selam arkadaşlar, ben Zeynep. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevimli çocuklar, sevimli dostlar, sevimli ülke. Hepiniz yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar önemli bir bilgi veriyorum. Hemen onu açıklayacağım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar koronadan dolayı okullar açılmıyor. 21'inde açılacak. 21 Eylül'de. Ve arkadaşlar ben de ne videosu çekiyorum? Kırtasiye videosu ama kırtasiye şu an bende yok. Alacağım. Yarın alacağım yani. Onun şok ya, yarın şok var. Perşembe A101, Cuma'da BİM'in ürünleri gelecek. Yarın ben şokun ikisine gidebilirim de Cuma BİM'in ikisine gidebilirim. Perşembe ikisine kurs çıkışına gidebilirim. Burada benim kursum var. Pazartesi ve Perşembe ben kurs çıkışında A101'e gidebilirim. A101'i ben çok seviyorum. Çok da çok seviyorum. Ben benim en sevdiğim çok A101. Biraz sizle konuşuyorum. Ve benim zaten eksiklerim var. Mesela şöyle göstereyim hemen size isterseniz. Şöyle bir çıtlı dosyam az var. 2-3 tane var. Ben 2-3 tane demişim ya. Bir tane var sadece. Evet arkadaşlar. Yarın şoka gideceğim ve onun da çekeceğim. Şoka gittim işte şu malzemeleri aldım da bir iki güne montajlaması.